Ona gerçeği söyleyeyim mi? Hadi bir şey söyle. Cevap ver bana.
Guddan!
Artık seni hiçbir şey kurtaramaz. Hiçbir şey.
Guddan!
Bugün bütün gerçeği ortaya çıkaracağım, görürsün.
Silahı bana ver. Guddan, hemen silahı geri ver.
Hayır, silah vermeyeceğim. Gerçeği söyle. Bunu ortaya çıkarmak için çok zaman harcadığımı biliyorsun. Söyle. Bundan saklanamazsın artık. Kayıtta duyduklarım var ya. Bay Ravat bunun aleyhinde bulduğu tek sağlam delil olduğunu iddia ediyor. Ama bulmadı işte. Aksine onu yarattı Akşat. Bay Ravat, doğruyu söylüyorum değil mi? Bir şey söyle. Bunlar doğru değil mi? Akşat. Dublaj sanatçısı Divya adında bir kız var. Başkalarının seslerini taklit edip film yapımcılarına gönderiyor. Antara'nın sesini kaydeden de Bay Ravat'tı işte. Ondan sonra o kıza ne yaptığını Tanrı bilir sadece. O şu an kayıp. Nerede bilmiyorum. Ona ne yaptığını da söyleyeceksin hemen, hadi. Bütün gerçeği anlatacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.